Merhaba anakiinn severler, ben Mert Han. Mavi Build serisinin yeni bir bölümüne daha sizlerleyim dostlar. Hop. Fitleyerek nasıl zevk alıyorsunuz şu oyundan ya? Fit keyfi diyor. Aa, sur verdiler. Ondan sonra niye malzeme çıkmıyor? Niye 5 tane oynatıyorsun Mert? Mavi Build serisinin yeni bir bölümüne daha sizlerleyim dostlar. Bugün üst koridorda Hecarim oynuyorum. Yanında da Muhammed abi var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar uzun zamandır Mavi Build serisinden yeni bir video gelmiyordu. Özlemişsinizdir diye düşündüm. Artık bu özlem bitsin. Karşı takım birazcık kanser, evet, yok edici olacaklar. Dereceli oyunlarda kesinlikle denemiyorsunuz. Böyle psycho şeyleri sadece normal oyunda yapın. Ulan o değil de ben niye tekrar giriş yaptım ya? Zaten bundan bir önceki videoda giriş yapmıştım. Lan birazdan o topu var ya kafanda parçalayacağım, görürsün. Yavaş lan, yavaş yavaş yavaş. Of, çok vuruyorsun sen. Hecarim, aha ez geldi. Aldık ilk kanı, çok güzel. Oo, Lee Sin yapma.
Nope.
Za abi bak kule altındayım şu an. Hiçbir şey yapamayacağım biliyor musun? Öldün. Aa, ölmedi. What the fuck? Ben de Anakin'sem o basketbol topunu kafasında parçalayacağım. Ne oldu lan Keko? Aha, al ben de atılıyorum, gel. Ne oldu? Şekilsin ya. Ha amına. Sen ne yapıyorsun birader? Oğlum ne yapıyor lan? Adam kule altı oynadı ya lan. Tipe bak. Sağ. Ezreal adamsın kardeşim. Ama bu geliyor. Best. Öldün. Bye bye. Ya bu arkadaşlar yürek yemiş gelmişler. Atmıyor mu lan base? Seni yine keserim ben. Senden korkmuyorum. Kaşındım yani hani. Best. Ne oldu şimdi öyle yaptığında? Yine bana kill geldi. Bir tane nal alaydık iyiydi. Olmuyor böyle. Ha, bundan tam olarak da bundan bahsetmiyordum ama.
Bu arada kulüpler yine mi çalışmıyor ya?
Aa! Aa! Ignite atmıştım onu. Ah, çok kötü oldu bu ya. Ata nalımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet, buna gerçekten ihtiyacım vardı. Troll kastığımız için tam böyle Hecarim'den güzel bir performans alamayacağız. Amaç kesinlikle eğlenmek. Oo, çok fena.
Çok fena lifesteal yaptı.
Siper yok, o yüzden farm'a gidemiyorum.
Bu arada Ez gelmiş. Hadi hadi. Bam. Resmen orada kurbanlık koyun gibi kesilmeyi bekledi. Ah. İyi iyi. Bir de mavilerini alırsak daha iyi olacak. Hayır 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 hayır. Za. Oo, bu çok kötü oldu. Aha aldık la. Vallahi aldık. Ben Ez'i öldü sandım. Maviyi aldık. Lee Sin'i de aldık. Daha ne olsun. Hop. Bye bye. Abi kilin yok. Aldırayım mı sana?
Bizim kili vermemiz ya da almamız önemli, kasmaması önemliydi. Şimdi BC var.
Olsun ya. Ayıp olmasın yani. O kadar oyunumuza misafir gelmişsin. Kilin yok şimdi. Ya bu misafirperverlik olmaz.
Toplarım, sen <laughs> rahat ol.
<laughs> Benden çalma da abi. Nasıl topluyorsan topla. Uf keşke oraya gelseydim ha. Orada iyi ekmek varmış. Bak bak. Geliyorum dur.
Da Heim'in şey... Ooo, dön dön. Heim'e dön.
What the? O ne yaptı ya? Abi gördün mü sıçrayı?
Best Flash in North America.
Giriyorum. Allahu Ekber.
Ulti, ulti, ulti.
Güzel. Aha. Bu beni kes... Yok ya, sanmıyorum.
Canlı geliyor, canlıya kaç.
Hayır. Öl la.
Aldım.
Aha aha.
Öldü öldü.
Vur lan. Tamam. Tamam sakin. Mert sakin ol ya. Allah Allah. Ne öyle falan filan sesler çıkarıyorum. Aa çalamadım ki. Bak şimdi. Öl. O öldü, ben de öldüm işte. Sıkıntı orada. Çok gaza geliyorum ya.
Canla burayı alalım, biz de o takasa gidelim Can'la.
Şimdi evet. Mavi build, full mavi build olmaya adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Ama şu lanet olası totemi niye hala kullanmıyorum? Çeyizime mi saklıyorum anlamıyorum ki. Evet seziyorum. Birileri kalkıp diyecek ki mahvolmuş mor. Mavi değil. %90. Emir kipiyle konuşmayalım. Birazcık gülücük smile. Tamam.
<laughs> Seni direkt kesip öldürürdü.
Öldüm. Ya hayatımda yani yaptığım en saçma mantıksız bir şey yaptım hani.
Muramana'yı da dönüştürdük. Artık ne zamanı? Tek atmaz. Oha! Ama hayır hayır. Nope. <laughs> Ya arkadaşlar bunlar hep kurgu ya. Planlanmış hareketler. Yoksa orada benim gibi bir oyuncu durduk yere niye sıçrasın? Hayır troll yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu aldım. Artık şu lanet olası totemi de satmıyorum da ama base atıyorum al. Şahbatur şu an sinirlendi. Çünkü kendisine kase atılıyor. Orada hemen karşısında hedefi olan Darius'u görmekte. Acaba Şahbatur Darius'a saldıracak mı? E-skill'ini bastı şu an. Şahbatur koşuyor. Darius hızlı bir şekilde kaçıyor. Şahbatur ilerliyor ama bir bok olmuyor. Evet, harbiden sıçtım. Mahvolmuş da bastı baba. Onu yapma. Ha, ha, çıldıracağım. Hop. Hayır, hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm. Ana. Abi ben niye ghost almadım? Ben niye ghost almadım? Lanet olsun, ben diyorum sabahtan beri bir şeyler eksik. Bak şimdi bak. Bak ne yapıyorum. Oo, sıçtım sıçtım, alo.
Yaklaş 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 yaklaş.
Help me, help me. Hayatımı kurtardın, sana bir hayat borcum var. Nasıl ödememi istersin? Ah, ölmüşlerine rahmet, ne güzel yağdırdı. Fani hatıratı çıkayım mı Banshee yerine? Daha iyi olur. Zaten öndeyiz.
Aynen. Bütün çağrısı aldığın zaman o Darius'un dönme efekti şey can doldurmuyor.
Daha az can dolduruyor. Yo, ağır yara açıyor. Hiç doldurmuyor. 130 golda ihtiyacım var. Ya bunun olmasından nefret ediyorum. Şimdi git bir şey kes, base at, bir daha gel. Oho, baron alırız neyse.
Nasıl yapıyorsun? Video arasında hani 500 like alacağını record mu ediyorsun bilgisayardan, normal video ekliyorsun değil mi?
O önceden yaptığım videoydu işte. Onunla da uğraşmıştım.
Onun içinde 500 like daha istiyoruz.
<laughs> Bak la, üçünü kesmişler ben gelene kadar ya. Siz nasıl bir Jedi'sınız? Öldürmek Jedi yolu değildir.
Oo.
Oo.
Of.
Fuck. Hayır. <laughs> Abi çıldırıyorum. Ya. Sokayım böyle işe ya. Bir kill için nereye düştüm. Milyonları kesmeyin de var. Belki bitmez. Hoş bitirse diyor. <laughs> Adamlar artık acı çekiyor ya. Bitirin diye yalvarıyorlar.
Baba merhaba.
Muhammed abi. Bak elime aldım mikrofonu. Şu an o kadar rahatım ki. Sesim şu an çok seksi geliyor. Yani nasıl desem, sen de biliyorsun ki şu Night oyunda her çarda, her build'de iyi oynayabiliyorum. İşte bu doğuştan gelen bir yetenek. Sonradan kazanılmıyor. Tamam, şimdi bunu da ciddiye alırlar. Egoist derler. Hecarim'le SX'i kazanmışım. Oley be. Öyle çok hasara sahip olabileceğimiz bir eşya dizimini yapmadık. Hani %100 kritik yapsaydım tak tuk vururduk. Birazcık hani baya değişik bir build oldu. Azıcık tanks falan filan. Ama güzeldi. Ben eğlendim şahsen bunu oynarken. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olarak da her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Seviyorum hepinizi. Anakin severler. Bir numarasınız, adamsınız. Hoşçakalın.
Gonna get up.